Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin çok romantik ve muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için her gün yepyeni görüntüler getiriyoruz. HanKer çiftinin birbirinden güzel, çok özel görüntüleri gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Geçen videomuzda söylemiştik, HanKer çifti çok güzel görüntülerle ekranlara gelmişti ve mangal keyfi yapmıştılar arkadaşlarıyla beraber. Şimdi ise onların sarmaş dolaş görüntülerini sizler için paylaşacağız. Kerem Bürsin ve Hande Erçel arkadaşlarıyla beraber çok özel bir görüntü paylaştı ve mutlu olduğunu söylemiş oldular. Bizlerden de bu kadar arkadaşlar.